Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte full yan hesapla oynayacağız arkadaşlar. Şu an kendi hesabımdayım. Birazdan yan hesaba geçeceğim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi geçelim. Arkadaşlar şarjım otuz iki çıktı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bunlar da gözükme lan. Arkadaşlar videoyu donduruyorum ki. Arkadaşlar geri geldim. Şimdi yan hesaba giriyorum. Arkadaşlar double yeni aldım. Şimdi arkadaşlar oynayalım. Saç top oynayalım ya. Ne haber? Ne haber kanka? Kanka ne haber? Kanka ne haber? Kanka? Arkadaşlar yarın eğlenceli serilerimizden bir tanesi gelecek. Ekipçe B S üç yani üç. Niye İngilizce söylesem? Ekipçe B S üç gelecek arkadaşlar. Yarın. İnternete ya. Öldürdüm. Ver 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 topu ver topu. Arkadaşlar bazen o hani böyle güvenlik olur ya arkadaşlar. Ama biz güvenlik olsa da ezeriz, sizi geçeriz. Hmm. Abi arkadaşlar bu takımda en iyisi Rico bence. Teşekkür ederim bu kardeşim benim. Dırı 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 dırı. Arkadaşlar hepimiz yan hesap açacağız yani. Şükür Elif, Mert ve ben. Ama Şükür'e çok inanmıyorum çünkü Şükür böyle gımayını bulamıyor. <laughs> O yüzden yani. Ama herkesin gımayı var mı? Bunun yok. Var da bulamıyor. Arkadaşlar internet çok pis gidiyor. İnternete ya. Neyse like atın. Poco tutarsın lan. Oğlum kaç canlar ki tut ya. Oo. Poco. Ben yine bulaldık. Sıfır rütbedeyken nasıl da adamlar çıkıyor ya. Böyle adamlar mı çıkar Allah? Ben bunların arasından geçerim. Hatta arasından geçmem de gerek varmış. Gerek var. Hayır. Yeter yüzünden atamadım. Arkadaşlar yeter geri, biraz gerizekalı. Ama olsun. Siz de like atmayı unutmayın. Şimdi geçelim. Devam edelim. <laughs> Vurma. Vurma. Vur lan. Vurma. <laughs> Adam pokuk adam adam. Niye can verdin anam? Opera napera naberla.
Poco öldürürsün lan. Ola! Nerede o gol? Bunlar biraz zorlu rakip. Bizimkiler de gerizekalı mal. Arkadaşlar. Abi birazcık şey yapın ya. Ondan yarın çekin. Tamam ya. Arkadaşlar şey diyor da ekipçi B S üç. Ondan diyor. Hı. Hadi be. Şarjım otuz bir. Hı. Colt gel. Önce Colt'u gebertirim sonra seni gebertemem abi. On bir zahmet atsın ya. Ay zahmet oldu yirmi beş canlı Poco kardeş. Sen kime şekil yapıyorsun Colt? He, sen kime şekil yapıyorsun? Aa yapıyor falan yapıyor. Abi on saniye kalmış. on saniyede de gol. Biz atarız. Aa ben atmışım lan. <laughs> Like atın, devam edelim o zaman. Görevler biraz... Görevler üç yüz kupadayız ya. Yani arkadaşlar daha çok var ya. Hastasıyız dede. Lokma. Arkadaşlar cidden pis ama pis kötü. Ya oha! Arkadaşlar hile ya. İnternet gittiği için internetsiz oyunlar part iki yapaydım ben de. Öyle bir serimiz var arkadaşlar. Bilmeyenler izleyebilir eski videolarıma gidip. Arkadaşlar bu arada benim vazgeçilmez videolarımdan bir tanesi görüntüleme bugün baktım en çok hangisi diye. Minecraft havuz yaptığım videosu yetmiş iki görüntüleme yapmaz. Hiç bu kadar düşünmüyordum arkadaşlar. Ama lütfen diğer diğer videoları da o izleyip like atabildiğiniz kadar artmaya çalışın. Gayret gösterin. Ben size video çekmek için o kadar gayret gösteriyorsam siz de onun için o kadar gayret göstermeniz lazım. Aman aman. Neyse. Arkadaşlar ilk kez ilk kez bu kadar az kupada arkadaşlar bir ses duydum da neyse. İlk kez bu kadar az kupada Allah. Bari benim için de. Dur şöyle yapayım da daha mantıklı olur. Olmadı. Ama ben bulum içinizden geçerim. Arkadaşlar kendi hesabımda hiç bul bul bulla oynamam. Bul çok kupa abi ya. yirmi bir rütbe ne Allah aşkına. Hem de ezik karakterler takım olmuşlar. Gördüm gördüm yanından geçerken. Abi sardılar beni. Valla vururum ağzına. Bu da benim ağzıma vuracak yalnız.
Ay abi. Oh, son anda kaçtım. Aha orada bir kar. Aha bulmuş, tam kaç. C R yedi ne demek? Ronaldinho. Abi sen kimsin ya? Hı? Sen kimsin? Ayılardan mı korkacağız? C R yedi bir gelsene ya. Hı? Ha geliyor bir de. <laughs> Tabii bot biraz sayılır. Çünkü daha üç buldum. Hatta iki. Ne diyeyim? Hayır ya, ben oraya gitmedim ama ya. Tablet balık yaptı. Benim psikolojim bozuldu. Neyse. yirmi kupa kaldı arkadaşlar. Burası böyle normal. Oynuyoruz yani. Kimse olmadı. Mert içeride kendi videosunu çekiyor. Yani içeride derken yani ben oturma odasındayım. Mert çocuk odasında. Ne haber? Hı? Ne haber? Almadın mı yükü? Harika. Güzel mantık. Keşke olmasaydı. Deep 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 böyle böyle. Edgar alayım ya. Edgar'la birazcık pro. Bu arada arkadaşlar Edgar erkek. Ama erkek dedin. Hocam sürer. Hocam sürer. Neyse. Sessiz alan. O yüzden güzel video çekiyorsun. Ama tez açık arkadaşlar, ben sesi full kıstım. Ağaç adamım ulan ben. Arkadaşlar bazıları şey Edgar ücretsiz gelmedi falan diyor yorumlarda. Yani gelecek, yani gelmiştir arkadaşlar her türlü ya. Ya çünkü yoruma, yoruma diyenler dört gün önce mi ne? Artık herhalde gelmiştir. Gelmediyse şanslarını küssünler. Gel takım al takım. Deyip deyip deyip. Arkadaşlar hani şimdi bunlar bot sayılır ya. O yüzden bunlar böyle satmayı falan bilmiyor. <gasps> Hadi sana bye bye. Öldürürüm herhalde arkadaşlar. Nasıl öldüreyim? Öldürürüm. Oh. Allah senden çok yük olayım, başka isteğim yok derken arkadaşlar vururum ha. Arkadaşlar çok yük oldum ya, ondan öldürdüm. Çok iyi arkadaşlar. Tekrar oyna zaman ne zaman gelecek? Abi Ender'e göre değil ha bu. Arkadaşlar bir daha birinci olursak alıyorum. Niye alıyorum? Niye alıyorum lan? Ha görevi. Görevi alıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bana biraz Mert'in sesi geliyor ama diğerlerine gelmiyor. Arkadaşlar. Gel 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 gel. Sen abi bunlar boş atar ya. Abi arkadaşlar bu botların, yani bot dedi. Yani bot sayılanları yaptıkları boş. Yani bir de zaten Türkler bari güzel oynayın ya. Gerçi bu Türkler hani.
Full ikinci hesapla oynuyorum arkadaşlar. Ki kupa kasayım videoda. Abi sen benim içimden geçersin ya. Ben de oraya uçarım. O da benim üstüme uçacak ya. O yüzden ben hemen onu öldüreyim. Abi bu nasıl bir arada kalmalık? Arkadaşlar ya. Kesin olma. Artı iki almış. Çip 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 çip. Anamına. Arkadaşlar en az sekiz kupa olsak yetiyor yani. Arkadaşlar bu arada en sevdiğiniz oyun ne? Şey yorumlardan açıklayabilirsiniz. Yorumlar açık galiba. Yani bilmiyorum da. Yarın bakarım videolardan. Çünkü ben yarın indireceğim için. İşte ne haber lan? Abim. Abim bize iki yük bırakmış bedavadan altı yük olalım diye, teşekkür ederim abicim. <laughs> Colt. Ölümün de bugün gerçekleşmesi var. Dır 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 dır. Nerede şimdi bu Edgar? Tahminim şurada arkadaşlar, şurada. Değil mi? Değil mi? Kaçmış ya. O da kaçabilecek kadar akıllı mı ya? Neredesin? Aha ölmüş. Galiba o bizim kovaladığımız gibi. Ne haber kanka? Kanka iyi, senden ne haber? <gasps> Oh. Ay arkadaşlar iki kere de bir kere daha vursa zaten can dolduğu için ben onu öldüremeyecektim. Mantığı var mı lan sende? On yüklük erkek Edgar'ım. <laughs> Erkek Edgar'dan biraz farklı. Pardon ama buralar kra- burası krallar bölgesi kardeşim. Dedim hep pişman oldum ya. Pislik. Kıynaba gelmiş ya. Kıynap gelmiş. Neyse zaten ikinci olduk ya. Görevleri açtık. Evet arkadaşlar görevi de açtık bu şeyde. Evet gelmedi görev. Ha geldi. Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Bir sonraki yani ödül, ödül için videoya kadar oynadım. Arkadaşlar ya daha sonraki full yani yarın olmaz çünkü ekipçe mesaj çekeceğim arkadaşlar. Ezik düşmem lazım. Arkadaşlar bir dahaki bir dahaki ikinci hesabı oynadığım zaman görevleri yapmaya çalışacağım videoda ama hepsinde değil, bakıyorsunuz. Baksanıza Allah aşkına şu görevlere bakın ya. Böyle bir şey olur mu ya? En çok hangi karakter veya hangi arenadaymış? İlk önce karakter olarak bakalım. iki Barley, üç Colt, üç Bull, iki Nita, iki Poco, bir Shelly, bir Edgar. Karakter olarak Colt'la kimdi? Bull. Heh. Arena olarak bakalım. Hesaplaşma bir. Bir hesaplaşma. Şu sayılmıyor. Diğeri bir takımda beş maç. Bir hesaplaşma. üç hesaplaşma. dört elmas kapmaca. beş yedi. yedi hesaplaşma. üç savaş topu. Oho. Burada da hesaplaşma kazandı her türlü. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok ama çok seviyorum. Yarınki videoya görüşmek üzere. Bye bye.